Sıkıntı var mı?
Çek, çek lan canın sağ olsun.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ya küfür olmasa çok iyi olur bak, biliyor musunuz?
Oğlum sansürlersin ya. Edit yapamıyor musun?
Yapıyorum da çok böyle ahım şahım yapmam çok zor oluyor.
Oğlum küfür sansürlemek zor bir şey değil.
Hayır, şey sesi bulamıyorum. O sıkıntı. Her neyse başlayalım o zaman.
Sabır koy böyle arkada. Çin
Ya edin ya da sıkıntı yok.
Oğlum İnternete yaz çıkıyor zaten. 250K'lık 250K hesabım kapandı bir ara TikTok'ta.
Benim de 3000'lik hesabım kapandı bu.
Üzmüş. Helal olsun.
Ya Cem geldi ya Enes gelmezse.
Yayında mıyız?
Ya Enes gelmezse.
Doğru ya Enes. Enes.
Enes.
Enes yemek yiyor galiba. İftar açıyor.
Ne yapacağız böyle?
Hmm. Bu zaman
2 dakika. 2 dakikada beklesem sıkıntı olur mu?
Arkadaş çağırayım mı? Ben arkadaş çağırayım ya.
Atalım mı?
Ya atarsak rekabet girmek ayıp olur şimdi.
Çağırayım mı arkadaş?
En kötü tam gaz oynayalım onu atıp.
Aynen, ben bir eğim geliştireyim ya.
Lavuk çıktı.
Dur ben Kerem'i çağırayım.
Neyse boş ver şey yapalım. Poligona girin 2 dakika. Buluruz adam.
Dur Kerem'i çağırdım ya.
Ama şey çıkmadı ki. Diğeri çıktı.
Tamam onu çağıracağım işte. Diğeri gelsin.
Ama bekleyeceğiz yine, haberin olsun.
Ben beklerim.
Yaş kaç kanka senin?
13.
Adamsın. Başla video çekin. Başla video çekin.
Hadi başlıyorum.